Ben Mustafa Kemal Ergen, 45 yıllık esnafım burada. Sağ olsun Belediye Başkanımız Ahmet Aras, Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra yollarımızı düzgün hale, işte iş haline getirdi. Yollarımız çok iyi oldu. Olabilecek her şey oldu yani. Her şey düzenli.
Halı kilim ticareti yapan bir esnafım. İsmim Niyazi Çengel. Son çalışmalardan dolayı yolumuz çok güzel oldu. Çok mutluyuz, memnunuz her şekilde. Yol yapılmadan önce çok sıkışıktı zaten şeyimiz. Çok kazalar oluyordu burada. Yayalar yürüyemiyordu. Ama onların hepsi giderildi şu anda. Dört dörtlük oldu yolumuz.
Murat Özer soy ismim. Bizlere çok büyük bir fedakarlık yaptılar. Çok teşekkür ederim yapan arkadaşlara. Büyükşehir Ahmet Aras bize çok destek verdi. Allah bin kere razı olsun. Yolumuz yaptı. Ne güzel yolumuz oldu. Ve biz de bu yolun sayesinde göç alıyoruz. Pazarımız çok güzel.
İsmim Toprak Bakar, Gölbaşı Mahalle Muhtarıyım. Yolumuz çok güzel oldu. Yol çizgileriyle, kaldırımlarıyla, her şeyle gayet çok güzel oldu. Tüm parkeler söküldü. Yeni içme suyu hattı geçti altından. Altyapısı geçti, yenilendi. Sonra bir kat sıcak asfalt atıldı. İkinci kat asfaltı da atıldı. Vallahi tüm vatandaşlarımız memnun. Herkes gayet memnun. Herkes mutlu.
Ben Karaova Mahalle Muhtarı Muhammed Karademir. Sürekli gelişmekte olan bir mahallemiz olduğu için böyle bir yola, böyle bir çalışmaya ihtiyaç vardı. Sürekli sel baskınları, su baskınları oluyordu, tıkanmalar oluyordu. Bunlar altyapısı tamamlanıp çok güzel yola kavuştuk.